Merhaba arkadaşlar. Kısa bir video ile karşınızdayım. Özel bir anı sizle paylaşmak istedim. Bugün akşam üzeri bir kargom geldi. Kargom getiren Abdurrahman amirime çok teşekkür ediyorum. Malum çıkma yasakları var, biz evden çıkamıyoruz ama sağ olsun kendisi arada bir kargolarımızı evimize kadar getiriyor, kapımıza kadar getiriyor. Allah razı olsun. Onun gibi güzel insanlar bu dünyada var. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet, şimdi geliyoruz asıl mevzuya. Bu görmüş olduğunuz araba Harry Potter filmindeki Ford Anglia. Bakın yazıyor. 2002 Mattel diyor ama bu 2003'teki ilk üretim bildiğim kadarıyla. O mavi araba. Üstü plastik, pardon üstü metal, alt plastik. Tekerlekler de plastik, kauçuk değil arkadaşlar. Bu sanırım setlerin içerisinde çıkıyor veya set olmasa da poşetin içerisinde de çıkıyordu herhalde. Tam emin değilim. Yani bunun kendine ait bir kartoneti yok bildiğim kadarıyla. Ama buradan Turan Kılıç'a selamlarımı iletiyorum. Turan Kılıç buna bir kartonet baskısı yaptı. Yakında onun da çıktısını alırım. Bunu onun içerisine de koyarım. Fakat şurada gördüğünüz bir plexi bir kap var. Bunun kurulumunu yapacağım. Bu kabın tasarımını yapan, buna emek harcayan Serkan Özkan abimize de buradan teşekkür ediyorum. Rafları fısıldayan adam kendisi. Güzel rafları var, bilginiz olsun. Odaklamada problem yaşadı bu arada telefon. Bakın arabayı şöyle göstereyim ben size. Normalde Harry Potter filmini öyle çok böyle hani sürekli izlediğim bir film değil. Bir iki filmini izlemişimdir ama bu araba hoşuma gitti. Ve koleksiyonerlerin mutlaka edinmesi gerekiyor yani. Ben de bir tane edindim Abdurrahman amirim sayesinde. O temin etti. Adetli olarak getirdi sipariş üzerine. Bunun kendi saklama kabı olmadığı için de saklama kabını da işte Serkan abimiz üretti. Sağ olsun. Evet, şimdi hemen bunu kuralım. Hızlı bir şekilde, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Nasıl yapalım? Önce şunları takalım.
Şu şekilde. Bakın burada Hot Wheels'ın baskıları var. Şurada logosu var Hot Wheels'ın. Tam odaklamıyor ışıktan dolayı. Collectors yazıyor ve Special Edition yazıyor. Model de şurada yazıyor. Ford Anglia. Bütün ayrıntılarını düşünmüş Serkan abimiz sağ olsun. Bunun kartonetli baskısını da çıktı alacağım yasaklardan sonra. Arabayı bir de kartonette inceleriz. Turan arkadaşımız sağ olsun. Onun da emeği var. Kartonet tasarımlarında. Yalnız burayı takamadım. İnşallah kırılmaz. Tamamen plexi arkadaşlar. Oldu galiba. Bakalım. Bir yeri olmamış. Bir yeri yumuldu ama hafiften soyuldu şu iç taraf. Şurası. Ama buradan böyle baktığınız zaman görünmüyor. Oradaki şeyi kaldırmışım. Plastiğin önünde bir baskı var. Plastik midir artık nedir? Plexi işte. Problem değil. Şöyle koyalım. Ha yok pardon. Bu şekilde bu Matchbox'ın koyma stili. Hot Wheels'ın koyma stiline göre yapalım. Biliyorsunuz Hot Wheels bu tarafa doğru. Matchbox da bu tarafa doğru koyuyor. Kıracağım diye korkuyorum. Çünkü alta hasar verdim.
Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan Serkan Özkan abime ve Abdurrahman abime buradan teşekkür ediyorum. İkisinin emeği çok büyük. Arabayı getirten Abdurrahman amirim, kutusunun tasarımını yapan ve bizlere temin eden de Serkan abim. İkiniz de sağ olun, var olun. Sizin gibi güzel insanları Allah başımızdan eksik etmesin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Yakında kutu açılımlarına başlayacağım. Bilginiz olsun. Bayağı bir yoğun geçecek YouTube projelerim. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.